İki deli genç. Batuhan biraz kameraya gir oğlum. Millet bizi dövecek ama. Batuhan eline dikkat et, telefonu vuracak.
Batuhan'ın kamerayı alıyor Ahmetcan hiç almıyor.
Yok lan Ahmet. Oğlum kameraya girmiyorlar ki. Çok uzak duruyorlar.
Az geri çekin sen amına koyayım.
Salak o zaman da göstermiyor. Ortaya gelin lan biraz. Bir dakika 30 saniye. Dayağı yiyeceksin bak. Ben dövmem, Ahmetcan döver.
Batuhan Buğra hep önüne çekirdek atıyor ama.
Evet.
Hadi lan.
Yalan mı? Kamerada kayıtlı zaten.
Yalan.
<laughs>
<laughs> Az yaklaş lan.
Hadi gençlik kopalım. Lan sen okuma lan, biz %100 garanti veriyorum.
<laughs> Yüzlerini çekmem ki oğlum hiç adamı.
<laughs> Yüzlerini niye çekeyim? Yüzleri.